Selam, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Ağustos ayı kahve falımıza nasılsınız, iyi misiniz? Çok güzel bir Ağustos ayı yaşayın dilerim. Tüm dünya olarak herkese sevgi ve saygı, birbirine insanların iyilik yaptığı bir dünyada yaşayalım. Ne diyeyim? Tıkandım birden. Tabii duygulanıyorum insanlık için bir şey söylediğim zaman. Evet, çok güzel şeyler geçiyor içimden. Bakalım enerji, birden bir enerji yüklemesi olacak gibi geldi bana. Birdenbire e, tam kritik bir noktadayken hayatınızda bir mucize gerçekleşecek. Mucize gerçekleşecek cümlesi size sanki çok büyük bir şey, yani imkansız ötesi bir şey gerçekleşecek, yalan söylüyorlar gibi gelmesin, olur mu? Mucizeler her şeyin içerisinde gizlidir. Sağlıkta gizlidir, aşkta gizlidir. Çok güzel bir ilişki de bir mucizedir. Bir bebek haberi de mucizedir. Tamam, mucize kelimesi aslında bunları içerir. Böyle çok uç gibi gelebilir ama şimdi sizler dileğinizi tutup niyetinizle belirlerken ben şu dış kısmına bir bakmak istiyorum fincanın. Evet, bakın korkularınız var. Korkularınız sizi bırakmamış. Hayatta her şeyle alakalı, her şeyle ilgili şöyle bırakayım, yorumlayayım. Her şeyle ilgili bir korkunuz var. Ve böyle yapmak istediklerinizi tam gerçekleştirecekken bir şey sizin adım atmanızı engellemiş ve engelledikten sonra da siz kendinizi bırakmışsınız. Yani mücadele gücünüz yarıda kalmış. Hani insanlar bir şeyi başarmak için mücadele ederler, değil mi? Ama burada sizin mücadele gücünüzü elinizden alan biri veya birileri olmuş. Bu en yakınlarınızdan gördüğünüz zararlar ve iyi niyetinizin karşılığında aldığınız, alamadığınız destek diyebiliriz. Bir de şu yan tarafındaki şu kısmı yorumlamak istiyorum. Şu, pardon. Şurayı. Bakın şurada biri ağzını açmış, kaçarak böyle bağırarak kaçıyor. Görebildiniz mi? Şöyle bağırarak kaçıyor. Galiba birilerini az kalmış böyle kaçırmanız. Çünkü artık böyle son noktaya geldiyseniz, artık dayanamıyorsanız şayet ondan kaynaklanabilir. Ne derler? Geldikleri gibi gitsinler. <laughs> Yani hayatına giren kişiler kişiye fayda sağlamıyorsa acıdan başka, ızdıraptan başka, kötülükten başka ne olur gitsinler yani, gidecek başka kapı bulsunlar, çektirecek başka kişi bulsunlar ki dilemem insanların hiç kimse kimseye çektirmesin ancak dişine göre birini bulduğu zaman zaten çektiremez.
Evet. Biraz böyle zincirlerinizi kıracakmışsınız gibi geldi bana. Eğer birileri size yine aynı baskıyı uygulamazsa burada artık adım atacağınız bazı şeyler olacak. Çok korktuğunuz bir şeyi başaracaksınız. 3 aylık bir dilimde, yani bu Ağustos ayı falımız, Ağustos dahil 3 aylık bir dilimde, zaman diliminde bazı şeylerin temellerini başlatmış olacaksınız. Bu kimine göre ehliyet olabilir, kimine göre bir dil kursu olabilir, kimine göre bir ne bileyim yeteneğini oluşturacak işte bir kendi gelişimi açısından, kendi sağlığı açısından mesela bir yoga kursu diyelim, spor salonu, ne bileyim kendi bedeninle alakalı ya da işte sanatsal yeteneklerin varsa onlarla alakalı ne var ki hayatında onları gerçekleştireceksin. Belki bir resim kursuna yazılmak, bir piyano, bir keman, bir gitar, bir şeyler yapmak isteyeceksin ve sanatsal yeteneğinle ilgili her şey ön planda <laughs> olacak. Ne kadar güzel Türkçe konuşuyorum. Ön planda olacak ve bundan ötürü kendini çok daha iyi hissedeceksin. Yani kendini takdir edeceksin ve kendinle daha çok barışık olacaksın. Bu da seni daha sonraki adımlar için motive edecek ve ilerlemeni sağlayacak. Evet, bir şeyle yüzleşiyorsun. Bak karşılıklı iki yüz var, görüyor musun? Bir şeylerle yüzleşeceksin ve bu yüzleşme senin hatta bakın şöyle göstereyim. Şurada iki yüz var. Onun altında yine var. Bir kaçış var. Bak şurada bir kaçış var. Sonra gerçekleşiyor yüzleşme. Yani sen şu an hayatta neden kaçıyorsan, hayatındaki kişiyle yüzleşmekten kaçıyorsan ya da o senden kaçıyorsa artık oturup bir şekilde yüzleşeceksiniz, konuşacaksınız, işinizi yola sokmak zorunda kalacaksınız, mecbursunuz gibi gözüküyor. Yani konuşmak istemiyorum, yeter, sesini duymak istemiyorum, yüzünü görmek istemiyorum muhabbeti artık geçmişte kalacak. Yüzünü de göreceksiniz, konuşmak zorunda da kalacaksınız. Belki aşkınız çok güçlenecek, belki de tam tersi bir şekilde ipler kopacak. Bunun kararını vermek çok kolay olmasa gerek sizin için. Ve duygusallıktan öte artık biraz gurur devreye girecek. Yani gururlu davranacaksınız. Belki bu bazılarınızda kibre gider mi bilmiyorum ama gururlu davranmak belki bugüne kadar hiç davranmadığınız gibi bir davranış olacak. Yani gururlu derken Sevdiği insana kimse gurur yapmaz. Dersin ki sevdiğimdir. İnsan kalbi kırılmasın. İnsan hiç kıyabilir mi sevdiğini? Ama kıyamadıkların sana gelip kıyıyor. O yüzden artık ne derler, misilleme. Sen bana ne kadarsan ben de sana o kadar yapacağım. Sen bana 1 lira veriyorsan, 1 liralık bir şey yapıyorsan ben de sana 1 liralık bir şey yapacağım. Temsili örnek veriyorum buradan, tabii ki saçma gelebilir ama hani artık insanlara hadi ben sana sürpriz, yuppi sana doğum günü hazırladım. Pastalar, börekler, çörekler, çok güzel hediyeler aldım. Al her şeyim, varım yoğum senin olsun. Bir canım kaldı, al onu da. Yok, öyle bir şey bitti. Artık değişim, dönüşüm sürecindesiniz. O yüzden burada o yüzleşme sizin artık ya güzellikle anlatacaksınız. Biz geçinemiyoruz, artık birbirimize fayda sağlamıyoruz. Bu ilişki ya da bu evlilik ya da bu arkadaşlık bizi bir adım öteye taşımıyor. Arkadaşlık için de aynı şeyi söyleyeceksiniz. Hissiyatım şudur sevgili oğlaklar. Ya ben senin arkadaşlığından bir fayda göremiyorum. Sen beni kullanıyorsun. Ben seni ne zaman özlesem, seni ne zaman arasam bana bir işin düşüyor. Ben sana ne zaman adım atsam bana şunu al, bana şunu getir, bana bunu yap diyorsan bu arkadaşlık değil, bu çıkar ilişkisidir, bu ticaret ilişkisidir diyeceksin. Açık açık konuşacaksın çünkü. Kırmayalım, kırılmayalım. Bunca zaman çok güzel bir arkadaşlık yaşadık. Teşekkür ediyorum bana kattıkların için. Ben de sana helal ediyorum hakkımı sana kattıklarım için. Hadi elveda, hadi hoşça kal, görürüz birbirimizi, bir selam ederiz. Merhaba deriz. İlişkiler içinde şöyle bir çözüm yoluna gidebilirsiniz gibi hissediyorum. Ayrı şehirlerde, ayrı evlerde, belki boşanma ya da ayrılık değil de biraz mola vermek isteyeceksiniz. Yani ilişkiyi gözden geçirmek için bir hem çok duygusal, hem çok duygularınız yoğun, hem de çok bir yandan gururunuz ön planda olacak. O yüzden bilmiyorum, çok karıştı. Benim burada duygularım çok karıştı. Sirayet etti, bana etki etti. Duygular çok karıştı, onu söyleyeyim. Birisi ilişkinize karışmış. Ya karşı tarafın annesi ya sizin tarafınızdan birisi, anneniz, babanız, kardeşiniz, birisi ilişkinize çok feci karışmış. Karıştığı için de kimin ne yaptığını anlamamış olabilirsiniz bu zamana kadar ama bundan sonraki süreçte evliliğinize ya da ilişkinize ya da hayatınıza, bekar da olabilirsiniz. Kim karışıyor? Kim neden karıştı? Ne yaptı? Ne yapmaya çalışıyor? Bunları böyle o zihninizdeki dumanlanma gidecek. Yani o sis perdesi kalkacak zihninizden ve diyeceksiniz ki ya evet, benim ilişkimi bozan birileri var. Benim aklımı bulandıran, midemi bulandıran birileri var. Ben kendimi ilişkime hiç veremedim ki. Aslında neyi fark edeceksiniz biliyor musunuz? Belki kendinizi çok fedakar görüyordunuz bugüne kadar. Ama aslında ilişki için tam olarak çok da fedakarlık yapmadığınızı fark edeceksiniz. Tabağımız da kırılmış.
Evet, bakın iki yol var. Ya ilişkinizi ele geçirip artık ele alıp, tamam mı? Diyeceksiniz ki şöyle şu nazar şeyini de koyalım. İlişkinizin üzerinden nazarlar, etkiler kalksın. Diyeceksiniz ki ya ben bu ilişki için çok çabaladığımı zannediyordum ama aslında çok şey yapmamışım. Son bir kez, son bir kez romantik olayım. Hiç olmadığım kadar romantik olayım. Hiç olmadığım kadar iyi olayım. Hiç olmadığım kadar kendimi ilişkimin merkezine koyup bakayım ne olacak? Yani bir şeyleri değiştirebilecek miyim? Bunu son bir kez deneyeceğim. Artık dış etkileri, üçüncü şahısları, üçüncü kişileri artık hayatımdan uzaklaştırıyorum. Bu benim ailem ya da senin ailen de olabilir. Artık uzaklaşın ve ben artık kendimi ilişkime, hayatıma, yalnız kendi geleceğime endekslemek, odaklamak istiyorum. Birazcık birazcık mesafeyi arttıracaksınız. Yani daha dobra, daha hayır diyebileceksiniz. Çok güzel bir Ağustos geçirmeniz dileğiyle sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.